Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben çok farklı ve çok lezzetli enfes bir poğaça tarifi hazırladım. Bu tarifin içerisinde süt yok, yumurta yok. Sadece üç malzeme ile dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz en kolay poğaça tarifi. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tarifim içerisine toplamda dört su bardağı un kullandım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine unu ilave ediyorum. Ardından çeyrek maya, bir tatlı kaşığı toz maya da kullanabilirsiniz. Mayayı da ilave ettikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Yine bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığından biraz fazla karabiberi de ilave ettikten sonra şöyle hafifçe karıştırıyorum. Bir buçuk su bardağı ılık su kullanıyorum. Suyu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu sırada üzerine üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave edelim. Ben bu sırada unuttuğum için sonradan ilave ettim. O kısmı da sizlere göstereceğim. Hemen hamuru yoğururken zeytinyağını da ilave ettikten sonra yumuşak bir hamur elde edene kadar üç dört dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edelim. Evet, hamurun kıvamını sizler de görüyorsunuz. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Üzerine ince ince kıymış olduğum dört beş dal maydanozu da ilave edip birkaç saniye boyunca daha yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru yoğurduktan sonra üzerini kapak yardımı ile kapatıyorum ve yirmi dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Evet, aradan yirmi dakika geçti. Hamur şöyle hafifçe dinlendi ve kabarmaya başladı. Masanın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru masanın üzerinde toparlamaya devam ediyorum. Çok uzun süre olmasa da yirmi dakika boyunca mayalanma işleminden geçtiği için içerisindeki hava kabarcıklarını söndürmemiz gerekiyor. Bu sırada yine undan yardım alabilirsiniz. Hamur ele yapışan bir hamur olduğu için aralıklarla undan yardım almanızda hiçbir sakınca yok.
Toparladığım hamuru toplamda on eşit parçaya ayırıyorum. Ardından bezeler haline getireceğim. Lütfen bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Bu işlemi avuç içerisinde yuvarlayarak büyüklüğünü veya küçüklüğünü anlayabilirsiniz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladım. Hemen bezeleri bir köşeye kaldırdım ve dinlendirdim. İlk dinlenen bezenin altına ve üstüne bir miktar yağ sürüyorum. Parmak uçlarımla bastırarak bezeyi büyütmeye devam ediyorum. Çok fazla büyütmemize gerek yok. Şöyle hafiften küçük boy servis tabağı ebatında büyüttükten sonra ara kısmına peynir ilave ediyorum. Ben kaşar peyniri kullanmayı tercih ettim. Sizler sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Beyaz peynir veya lor peynir de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yine bezenin altına ve üstüne bir miktar yağ sürdüm. Parmak uçlarımla bezeyi büyüttükten sonra hemen hafifçe şöyle orta kısmına kaşar peynirinden ilave ediyorum. Patlamaması için kenarlarını çok az miktarda içe doğru katladıktan sonra bezeyi yuvarladım ve şeklini verdim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. on adet bezeye aynı işlemi uyguladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine poğaçaları aralık bırakarak diziyorum. Poğaçaların üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. yirmi dakika boyunca tepsi mayasına bırakıyorum. Her börekte poğaçada olduğu gibi mutlaka tepsi mayası yapalım. on dakika boyunca bekletmeniz bile yeterli olacaktır. Poğaçaları tepsi mayası yaptıktan sonra bir adet yumurtanın üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzel bir şekilde çırptım ve fırça yardımıyla poğaçaların üzerine sürüyorum.
Poğaçaların her tarafına bol miktarda yumurta sarısı sürdükten sonra üzerine kavrulmuş susam serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Sade bir şekilde de pişirebilirsiniz. Ardından iki yüz derecelik alt üst ayar önceden ısıtmış olduğum fırında poğaçaları pişirmeye göndereceğim. Bu arada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Mutlaka değişkenlik gösterecektir. Altı ve üstü nar gibi kızardıktan sonra poğaçaları fırından alalım. Benim fırınımda toplamda otuz beş dakika içerisinde poğaçalar pişti ve hemen fırından aldım. İlk sıcağı geçtikten sonra doku testine geçeceğim ve ne kadar güzel piştiğini, içerisinde yumuşacık olduğunu sizlere de göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi altı ve üstü nar gibi kızardı. İçerisinde asla hamurlanma olmadı. En sevdiğim ve en çok yaptığım poğaça tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Yumuşaklığını sizler de doku testinden görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Henüz daha çok sıcak, elimi yakıyor ve ben size sıcak sıcak ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Poğaçalar enfes görünüyor. Tek kelimeyle muhteşem oldu diyebilirim. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.